Güller, hançer saplanıyor, kanıyorum. Biliyorum, cevap alamayacağım. Hep olduğu gibi. Kalbim paramparça. Anlamsızca sözlerin, silik hayalin kaybolurken gözlerimde üşüyorum buz gibi. Üşüyorum buz gibi. Hissediyorum. Hissediyorum. Artık yoksun kırıklarım ve ben. Bu koca şehire dar geliyorum. Issızlaşıyorum biraz daha. Yitik, kimsesiz hayatımda. İlk defa bu kadar umut dolu. Bilsen ne kadar zormuş. Sensizlik yüreğimde zehirli ok oldu. Susuyorum. Yine kara bulutlar çöküyor. Haykırışlar yükseliyor. Sessiz çığlıklarımı duymuyorsun. Duymuyorsun.
Ve ben biraz daha yok oluyorum. Oysa, oysa umut olmuştun ya, düşler ülkesinin kraliçesi gibi hissediyordum. Hayallerim, hayallerimde elinde güller bana geliyordun. Şimdi, şimdi güller hançer gibi saplanıyor, yaram kanıyor. Güller hançer gibi saplanıyor, yaram kanıyor.